Merhaba değerli teknoloji severler. Ben indir nokta com editörlerinden Zafer Yılmazkara. Windows sekiz nokta bir Pro işletim sistemine sahip, bilgisayarınızdan hiçbir farkı olmayan ve sekiz inç büyüklüğüyle adeta yanınızda bulundurabileceğiniz çok amaçlı bir not defterini andıran Asus VivoTab Note sekizi indir nokta com test merkezimizde sizler için inceledik. Dokunuşu, sahip olduğu işletim sistemi, ağırlığı, klavye mouse kullanımına uygun yapısının yanında stylus kalemiyle adeta masaüstü bilgisayarınızın tablet versiyonu diyebileceğimiz Asus VivoTab Note sekizin detaylı özelliklerini bu videomuzda sizlerle paylaşacağım. Sade bir kutu tasarımıyla karşımıza çıkan Asus VivoTab Note sekizin kutusu üste doğru açılan bir kapakla şekillendirilmiş. Kutu içerisinde micro U S B veri kablosu, şarj adaptörü ve kullanım kılavuzu yer aldığı gibi herhangi bir kılıf ya da koruyucu aksesuar ne yazık ki kutu içerisinde bulunmuyor. Kolay taşınabilir ve oldukça da rahat bir kullanım imkanı sunan Asus VivoTab Note sekizin tasarım özelliklerine bakacak olursak sekiz inç büyüklüğe, yaklaşık yirmi, yirmi iki santim uzunluğa, on üç buçuk santim genişliğe ve bir buçuk santimetrenin biraz üzerinde de bir kalınlığa sahip. Ayrıca cihazın üç yüz seksen gram ağırlığında olduğunu da sizlerle paylaşayım. Ağırlığı sayesinde tableti kolaylıkla taşıyabiliyor ve kendinizi de oldukça rahat hissediyorsunuz. Dilerseniz şimdi tabletin çevre tasarımı ve ekranıyla ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşayım. Asus tabletin ön tarafında Asus logosu, üst tarafında bir ön kamera, sağ tarafında güç ve ses seviyesi ayarlama tuşları, sol üst tarafında home tuşu ve hemen alt tarafında da micro S D kart yuvası girişi yer alıyor. Tuşlarda herhangi bir bilgilendirme ikonu ya da yazısının olmaması bu tablette tespit ettiğimiz ilk dezavantaj oldu. Tabletin üst tarafını çevirdiğimizde bir kulaklık girişi ve hemen yanında da micro U S B bağlantı yuvasının yer aldığını görebiliyoruz. Alt tarafındaysa son derece şık bir şekilde gizlenmiş, hatta dikkatli bakılmadığında görme ihtimalinizin bile olmadığı Wacom imzalı stylus bir kalem dikkatimizi çekiyor. Sadece tek bir tuşun yer aldığı stylus üzerindeki bu tuşa tablet ekranı üzerine gelip basılı tuttuğumuzda mouse işlevi, Herhangi bir dosya üzerine gelip yine aynı tuşa bastığımızda seçim görevi görmekte. Tabletin arka tarafına baktığımızda beş megapiksellik bir kamera ve dış ses hoparlörünün olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca tabletin arka kapağı ise elden kaymalara engel olabilecek şekilde pürüzlü ve mat bir yüzeye sahip. L E D geri aydınlatmalı sekiz inç boyutunda I P S ekran bulunan tablet geniş bir görüş imkanı da tanıyor. Dokunma hassasiyeti de son derece başarılı olan ekran, karanlık bir ortamda bulunsanız dahi gözü kesinlikle rahatsız etmiyor. Elle dokunmanın dışında ekran kalemiyle kullandığınızda daha verimli bir tablet deneyimi yaşayabileceğiniz Asus VivoTab Note sekizde kalem son derece hızlı bir çalışma performansına sahip. Kalem ile çizim yapabilir, yazı yazabilir ya da ana ekranda dilediğiniz herhangi bir işlemi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Güçlü bir işlemciye sahip olmasının yanında sağladığı donanım performansıyla da oldukça başarılı bulduğum Asus VivoTab Note sekizin teknik özelliklerine de bir bakalım. Yeni nesil Intel Atom Z üç bin yedi yüz kırk işlemcisine sahip olan tablet dört çekirdekli ve bir nokta seksen altı gigahertz'lik bir hıza sahip. Oldukça stabil bir çalışma performansı sergileyen tablet iki gigabayt D D R üç RAM bellek ile de güçlendirilmiş durumda. otuz iki gigabayt dahili depolama alanı bulabileceğiniz tableti istediğiniz takdirde micro S D hafıza kartıyla altmış dört gigabayta kadar genişletebildiğiniz gibi tableti satın aldığınızda Asus'un bulut hizmeti olan Web Storage'den de bir yıl boyunca sınırsız olarak yararlanabiliyorsunuz. Güç tuşuna bastığınızda aynen Windows sekiz nokta bir Pro bilgisayarlarda olduğu gibi son derece hızlı bir açılış gerçekleştiren tablet, kullandığımız iki haftalık süre boyunca herhangi bir sorun yaşatmadığı gibi aksine iyi bir performans sergiledi. Bunlara ek olarak dört çekirdekli Intel Atom Z üç bin yedi yüz kırk işlemci ve Intel H D Graphics ara birimiyle bilindik bilgisayar oyunlarını da rahat bir şekilde oynayabileceğiniz cihazda Windows uygulama mağazası üzerinde bulunan pek çok oyun seçeneği arasından dilediğiniz seçerek yükleyebilir ve sorunsuz bir şekilde oyunları oynayabilirsiniz. Kaliteli grafikleri yüksek donanım ihtiyacıyla dikkat çeken araba yarışı oyunu Asphalt sekiz Airborne'u bu tablet üzerinde oynadık.
Performans için kriter olarak belirlediğimiz oyunu oynarken tablet üzerinde herhangi bir yavaşlama, donma ya da ısınma gibi bir sorunla kesinlikle karşılaşmadığımızda sizlerle paylaşmamızda fayda var. Donanım özelliklerine ek olarak on beş nokta beş wattlık bir pil gücüne sahip olan tablet, pilin tam dolu olduğu zamanlarda on saat boyunca kesintisiz kullanım imkanı sunabiliyor. Yani bu tableti gündelik olarak kullanmak isterseniz tam dolu bir pille bir günü tableti hiç şarja takmadan rahatlıkla çıkarabilirsiniz. İncelememizin başında Asus VivoTab Note sekizin Windows sekiz nokta bir Pro işletim sistemi sahip olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Bunun yanı sıra dahili pek çok yazılımı da bulabileceğiniz tabletin yazılım tarafındaki özelliklerine bakacak olursak, Asus markasının bir ürünü olan bulut depolama servisi Web Storage ilk dikkat çeken yazılımlar arasında yer aldığını söyleyebilirim. Bunun yanı sıra videoları düzenlemek için kullanabileceğiniz Asus Power Director ve fotoğrafları düzenleyebileceğiniz Asus Photo Director tablette yerini almış durumda. Ayrıca tablette Skype, SkyDrive, haritalar ve Twitter gibi uygulamalarda yerini almış durumda. Cihaz üzerinde kullanmak istediğiniz diğer yazılımları Windows sekiz uygulama mağazası üzerinden bularak tabletinize yükleyebilirsiniz. Yazılım tarafında son olarak bu tableti satın aldığınızda Microsoft Office yazılımının giriş seviyesindeki paketine de sahip olacağınızı sizlere hatırlatmak isterim. Laptopunu ağırlığından dolayı yanında taşımak istemeyenler için oldukça hafif sayılabilecek ve pek çok işlemi de performansı uzun pil ömrüyle birlikte yapabilmenizi sağlamasının yanında aynı zamanda kolay taşınabilir yapısıyla bir bilgisayardan farkı olmayan Asus VivoTab Note sekizi aklınızın bir köşesine yazmanızı ve hatta imkanınız var ise bu cihazı satın almanızı tavsiye ederim. Ayrıca güncel teknoloji, yazılım ve mobil uygulama haberleriyle bir sonraki video incelememiz için indir nokta com'u takip etmeyi unutmayın.